Şu anda müşteri bağlılığının belki de en üstü olduğu otomobillerden bir tanesindeyim. Subaru'nun Forester modeli ve yenilendi arkadaşlar. Berlin'de gerçekleştirilen yeni Forester lansmanına katıldım arkadaşlar. Bu lansman ilk olarak Türk ekibine verildi. Ayrıca Avrupa'da da ilk kez Türkiye'de satışa sunuluyor. Şimdi yenisine baktığınız zaman farklılıkları net bir şekilde görebiliyorsunuz. Aracın önü ve arkası tamamen değişmiş. Genel zaten belli bir silüeti var. Yandan baktığınız zaman o korunmuş olsa da özellikle aracın D sütununda çok daha belirgin bir fark yaratılmış. Bu sayede açıkçası akvaryum gibi bir araç daha da bu hale gelmiş. Neden akvaryum? İçindeyim arkadaşlar ve her yeri panoramik olarak net bir şekilde görebiliyorum. Uzun zamandır böyle büyüklükte bir araçta bu kadar geniş bir görüş açısına, rahat bir görüş açısına sahip olmamıştım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Subaru müşterileri araçlarına fazlasıyla bağlıdır. Forester'ın müşteri bağlılığına bakmışlar. Bağlılık artık tavan yapmış. Bu çok önemli bir şey. Çünkü sahip olduğunuz bir aracı devam ettiriyorsanız, onu bırakmak istemiyorsanız demek ki çok memnunsunuz. Yeni çıkanlardan da memnun kalıyorsunuz anlamına geliyor. İşte Forester tam da böyle bir otomobil. Şunu da belirteyim. Araç yaklaşık iki gündür bende. Almanya'da arazi sürüşleri yaptık. Güvenlik donanımlarını test ettik. Farklı sürüşler gerçekleştirdik. Ben de burada İstanbul'da aracın tüketimini test ediyorum şu anda. Şunu hemen başta söyleyeyim. İstanbul trafiğinde elde ettiğim tüketim yaklaşık yüz kilometrede dokuz litre ortalamayla gezdim arkadaşlar. Ve de şimdi Kuzey Marmara otoyolunda farklı şekilde uzun yolunda deniyorum. Karmasında size aşağı yukarı tüketimini söyleyeceğim. Peki Subaru kullanıcıları, özellikle de Forester kullanıcıları bu araca neden bu kadar bağlılar? Çünkü Subaru Forester'ın kendine özgü başka araçlarda bulamayacağınız önemli özellikleri var. İşte bu güveni sağlayan özellikler bunlar. Adeta acemi bir sürücüyü bile yola başarılı bir şekilde adapte eden ve sanki profesyonel bir otomobil kullanırmışçasına o yolun özelliklerine uyum sağlatan bir otomobil. Peki bu özellikler ne ki araç kendisini adeta yola bağlıyor ve sürücüye adapte oluyor arkadaşlar. Her şeyden önce Subaru geleneği bir boxer motoru var. Pistonlar karşılıklı çalışır. İşte bu boxer motor, yani adeta iki boksörün karşılıklı yumruk atmasına benzeyen bu yapı motorun Dikine değil, yatay bir şekilde aracın altına konumlandırılmasını sağlıyor. İşte bu sayede ağırlık merkezini düşürmüş oluyorsunuz. Ve yine bitmedi, simetrik sürekli dört çeker özelliği arkadaşlar. Yani bu sayede zaten dört çekerin avantajlarını biliyorsunuz. Simetrik dört çekerin ayrı güzel avantajları var. Bu araçta da bulunan ekstra sistemler sayesinde de sizi adeta bir off-road kullanıcısı haline getiriyor. Yani acemi bir sürücü bile bu araçla bu sistem sayesinde yola ve arazi adapte olabiliyor. Crosstrek videosunu hatırlarsınız. Eşim kullanmıştı ve eşim hayatında ilk kez bir araçla araziye çıkmıştı arkadaşlar.
And I will show you how it looks like.
Ben yapmak istemiyorum Güçlücüm onu.
Aa, yapacaksın yapacaksın yok yok.
Yok, hayır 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 hayır.
Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bakın orada <laughs> oradan tahmin ediyorum bizim
Ya boşuna geldim diyorsun. Orada ineceksin aşağıya.
Ay yok yok.
gruptan bir arkadaş iniyor.
Bir şey söyleyeceğim. Yok ben inmeyeyim ne olursun Güçlü, biliyorsun benim yükseklik fobim var.
Oo.
Yani korkuyorum. Ben yapmayayım. Sen yap. Burayı sen yap.
Stop for a while, really hard brake.
<laughs> Ya ben bile korktum vallahi.
Four.
Huh.
You are doing well. You are doing well.
Hoppa, hadi bakalım.
Good.
Hı hı. Okay. Okay, okay, okay.
Hadi Burçin.
Allah'ım çok kötü.
Hadi kızım hadi.
A little bit here to right, a little bit to right.
Hadi. <laughs>
And a little bit further. We need to see what is in the front of us. Very good.
Önce bir önümüzü görelim. Bak orada görüyoruz.
One more piece.
İnanmıyorum ya. Süper.
But the feeling is amazing, ne?
Ya.
Evet, gördüğünüz gibi takır takır indi Burçin de yani. <laughs> Helal. Şöyle bir yerde. Genelde kamerayla bunları yansıtmak kolay değil. Ama ben size olduğu kadar yapmaya çalıştım. İşte o arazi sürüşünde, o parkurda adeta profesyonel bir sürücü gibi çok dik yerlerden çıktı. Çok kötü çukurların olduğu yerlerden başarılı bir şekilde geçmeyi başardı. Üstelik de Crosstrek'te. Forester ondan daha üstün, daha üst segment ve de geçmişe bakıldığı zaman çok daha fazla geri dönüşü olan bir otomobil arkadaşlar. Araçta bir C V T şanzıman var. C V T şanzıman nedir? Aslında basitçe ifade etmem gerekirse değişken yapılı bir kayış kasnak mekanizması da diyebilirsiniz. Bu sayede de aslında kademe olmayan bir sisteme sahip olmuş oluyorsunuz. Burada benim C V T şanzımanlarda beğenmediğim konudan bahsedeyim. Nedir? Bu kayış uğultusunun gelmesi. Ama ben yeni Forester'da herhangi bir şekilde böyle bir şey hissetmedim arkadaşlar. Bastığınız sürece herhangi bir kademe değişkenliği olmadan motor doğrudan hızlanıyor. Tabii ki büyük bir araba, D segment bir S U V arkadaşlar bu. Görünümüne bakmayın, sanki yükseltilmiş bir station wagon gibi görünüyor. Ama bunu Özelliklerini daha güzel bir şekilde sağlayabilmek için bu şekilde korumaya devam ediyorlar. Mesela şöyle söyleyeyim, o kadar iyi görüş açıları var ki her şey acayip bir şekilde büyük. Dediğim gibi akvaryum gibi bir araç arkadaşlar. Ön cam büyük. Şu aynaya bakıyorum, dev bir ayna. Arkaya bakıyorum. Arka cam tamamen karşımda. Aynalar büyük. Camlar normalde günümüz araçlarında neredeyse insanın omzuna gelir düzeyinde cam, camlar küçük bırakılabiliyor. Bakın ben şu anda nasıl bir konumdayım. Yani inanılmaz görüş açıları var. İşte ondan dolayı da hem kendi sağladığı teknik anlamda güvenli sürüşü, bir de böyle görsel anlamda size aracın her tarafını güzel bir şekilde sunarak sağlıyor arkadaşlar. Yani ben şu anda acemi olarak nitelendirebileceğim bir kişiye bu aracı versem bu özellikleri sayesinde karda, buzda, çamurda rahatlıkla kendisi asfaltta gidiyor gibi bir sürüş gerçekleştirebiliyor. Zaten Forester'ı ve müşteri bağlılığını yaratan şeylerden bir tanesi de bu arkadaşlar. İnsanlar rahat etmek istiyor. Bunun yanında güzel sistemler de getirmişler. Mesela titreşimi azaltan, sizin baş hareketlerinizi sınırlayan arazi vesaire veya yol koşullarına göre bunu sağlayan bir koltuk sistemi var. Kullandığım yüz elli iki yüz kilometre boyunca da bu sürüşü de dahil edersem bu titreşimin azaltılması, sarsıntının azaltılması özelliğini fazlasıyla hissettiğimi söylemek isterim arkadaşlar. Aracın iç hacmine geçmeden önce bir fiyatlarından bahsedeyim. Arkadaşlar şöyle, bu araç üç milyon dört yüz ile üç milyon beş yüz bin lira arasında bir fiyatta satışa çıkacak. Style donanım için. Bir alt donanımı var. O da yaklaşık iki yüz bin lira civarında daha altta bir fiyata sahip olacak. Şimdi segmentine baktığınız zaman aslında başlangıç fiyatları itibariyle fiyatı yüksek kalıyor. Bunun en büyük nedeni maalesef araçta iki litrelik bir motor var ve vergilendirmesi de ona göre yapılıyor. iki litrelik bir atmosferik benzin motor var. yüz otuz altı P S güce ve yüz seksen iki Newton metrede torka sahip. E-Boxer olarak bir hibrit motor eklemişler arkadaşlar. Bu elektrikli motorun katkısıyla adeta içten yanmalı atmosferik motora destek oluyor ve de trafikte de yakıt tüketiminin düşürülmesini sağlıyor. Ve de bu elektrikli motor arkadaşlar şanzımana bağlı. Bu motorun gücü on yedi P S, torku altmış altı Newton metre ve bu elektrik motorun enerji aldığı pil de sıfır nokta altı kilowatt saatlik bir pil. Yani küçük bir pil. Zaten size mesela trafikte asistlik yapıyor arkadaşlar. Bazen kısa süreli duruyorsunuz, motoru kapatıyor, gaza basıyorsunuz, içten yanmalı motor devreye girmeden elektrik motoru yol almanızı sağlıyor. Ama bu çok sınırlı oluyor, onu söyleyeyim. Yani bu sizin tüketiminizi daha da düşürebilmek Ve de size yeri geldiği zaman destek olabilmek için yapılmış sürekli değişken bir hibrit sistemi. Bu iri aracı yaklaşık on iki saniyede sıfırdan yüz kilometre bölü saat hıza ulaştırabiliyor. Ama işte gönül isterdi ki geçmişte Subaru'nun yaptığı gibi, Levorg'daki gibi bir bir altı turbo motor yer alsın. Düşük hacimli, bizim vergi sistemimize uygun bir motor yer alsın. İşte öyle olsaydı bu aracın fiyatı böyle iki iki yüz, iki üç yüz, en fazla iki buçuk gibi yerlerde yerleşir ve sunduğu özelliklere göre sınıfının bile gerçekten altına inmiş olurdu. En büyük handikapı bu aracın bu. Yani fiyatı. Ve de eminim ki kendisine bağlı müşteriler haricinde eğer fiyatı daha düşük olsaydı, bu şekilde vergilendirilebilseydi çok daha fazla satış adetlerine ulaşabilecek potansiyele sahip bir araçtı. Şimdi gelelim aracın iç hacmine. D segment olduğunu söyledim. Dıştan baktığınız zaman aslında aracın iç hacmini hissetmiyorsunuz. Mesela şöyle söyleyeyim, yanına bir tane Mercedes G L C park etmişti. Fotoğraflarını çektim. G L C bir D segment araç ve bana sorarsanız ondan daha büyük görünüyordu. Forester'ın bu sanki yükseltilmiş, daha kaslı bir station wagon yapısı onun dış ölçülerini gizliyor. İçi aslında genel dış görünümüne göre daha geniş bir araç. Önde yeterli genişliği sunuyor sınıfına göre. Arka tarafa geçtim. Arka tarafta bir diz kontrolü yaptım. Şöyle benim oturmama göre, ki ben birazcık kendi boyuma göre arkada otururum. Şöyle açık bir karışı dizin ucundan sağlayabiliyor. Baş mesafesi olarak da bakarsanız üç dört parmak bir mesafe kalıyor. Bagaj olarak baktığınızda beş yüz küsür litrelik bir bagaj hacmi var. Yatırınca tabii ki daha büyük bir hacme sahip oluyorsunuz ve büyük bir bagaj, kullanışlı bir bagaj ve de arkada D sütununun artık daha dik bir yapıya sahip olması sayesinde de yükleme hacmi daha da artmış. Eşya gözleri açısından da kapı içleri fazlasıyla büyük. bir buçuk litrelik suyu bam diye koyabileceğiniz şekilde. Aynı şekilde arkada da öyle. Ve de sadece kapı gözlerinde değil, altlarda şu tutamakların içleri de göz olarak kullanılabiliyor. Burada büyük bir torpido gözü var. Kol dayaması yeterli düzeyde. İki tane bardaklığı var ve bardaklıklar çok büyük bardaklıklar. Yani böyle dev bardaklıklar. Burada kablosuz şarj özelliği var. Apple CarPlay ile Android Auto ile de kablosuz olarak bağlayabiliyorsunuz. Burada işte e, Type-C, işte e, A U X ve normal U S B olarak üç tane giriş var. Aynı şekilde arkada da var. Havalandırmaların orada. Bunları fazlasıyla sunmuş. İç detaylar anlamında da baktığınız zaman değişim benzer yapıda, dışı gibi İçinde de değişiklikler yapılmış arkadaşlar. Ve de kullanılan malzemeler oldukça kaliteli, insanı doyuruyor. Ama mesela yumuşak plastik takıntılı arkadaşlar için bazı yerlerde, mesela örnek veriyorum, buralar sert ama burada yumuşak kullanılmış. Şuralarda bir güzel bir kaplamayla kullanılmış. Şuralar sert. Arka kapı içleri de ve üst kısımları da sert bir şekilde tercih edilmiş. Ama genel anlamda ben herhangi bir çıtırtı vesaire almadım. Hatta biliyorsunuz son zamanlarda takmış durumdayım böyle sağını solunu zorlamaya arkadaşlar. Ve bu araçta da baktığım zaman öyle çok esnek, çok fazla ses çıkartan bir parçaya rastlamadım. Yaptığımız bu arazi sürüşlerinde de özellikle dikkat ettim. Forester bu sürüşlerde çok fazla esneyecek yol koşullarına, arazi koşullarına girse de ben önemli bir çıtırtı, tıkırtı vesaire aracın genelinden almadım. İçinde dikkatimi çeken bir nokta, bu ekranı Crosstrek'ten zaten hatırlıyorsunuz. Özellikleriyle güzel ve de fiziki tuşlarla dijital tuşları hep beraber verebilen bir sistem. Ekranın tepkisi anlamında baktığınız zaman Tesla'ya alıştığım için bana yavaş geldi. Yani kendi sınıfı içerisindeki araçlara baktığımız zaman ortada ben Subaru gibi bir markadan açıkçası daha iyi şeyler bekliyorum. Mesela hatırlarsanız Solterra testim de olmuştu ve Solterra testinde de en çok takıldığım nokta aracın multimedya, ekran vesaire işte yazılım tarafıydı. Bu tarafın gelişmesi gerekiyor. Bu araç böyle bir sistemi hak ediyor arkadaşlar. Çok daha tepkisel, çok daha fonksiyonlu bir sistemi. Mesela burada dönemeç var arkadaşlar. Yani çıkartamıyorsunuz izinden arabayı. Yerler kaygan. Yani milim kıpırdamıyor, milim. Milim kıpırdamıyor araba yani. Böyle bir güven veriyor. Şurada ben herhangi bir şekilde bir araçla hızlı bir şekilde dönseydim ya aracı önden kaydırdım ya arkadan kaydırdım. Zaten lansmanda özellikle bunu vurgulaya vurgulaya bize arazi özelliklerini çok güzel bir şekilde gösterdiler. Şöyle baktığınız zaman ben şimdi arazi videoları da çok çekiyorum biliyorsunuz. Dev araçlarla, arazi araçlarıyla. Ya bu buraya nasıl çıkacak, girecek dediğiniz sıkıntılı yerlere rahatlıkla girebiliyor. Ki böyle aşırı yüksek, aşırı böyle dev lastikler bilmem neler olmadan bunları yapabiliyor. Hatta üzerindeki lastikler Öyle özellikle arazi için seçilmiş lastikler de değil. Normal standart lastiklerle geliyor arkadaşlar. Ondan dolayı da bunları yapabilmesi güzel. Yani kışlık lastiklerle karda buzda bu aracı kolay kolay yoldan çıkartamazsınız. Ben ona emin oldum. Orada da zaten dediğim gibi vurgulaya vurgulaya bunu gösteriyorlar arkadaşlar. Şu hoşuma gidiyor. Birçok araçta aslında arıyorum. Bakın üstte ayrı bir bilgi ekranı var. Ee, üç fonksiyonlu burada görünüyor. Sol tarafta işte radyoyu gösteriyor. Sağ tarafta e, aracın ivmesini ve açısını gösteriyor. Bunlar güzel aradığımız ve yakıt tüketimiyle alakalı şeyleri gösteriyor. En sağa geçersek de X moda geçiyor. Peki nedir bu X mod? Öyle ekstra çabalamadan arkadaşlar işte derin kar, çamur, normal sürüş, kar ve toprak vesaire böyle farklı arazi ve yol koşulları için burada aracı programlıyorsunuz ve sizin simetrik sürekli dört çeker sisteminiz kendisini buna adapte ediyor. Bu ne olabiliyor mesela? İşte tork dağılımını ona göre gerçekleştiriyor. Yani o kilit vesaire arazide tutunmayı ve yol almayı kolaylaştırıcı özellikleri kendisi otomatik olarak uyguluyor. Bu sayede dediğim gibi gayet amatör bir insan da arazide başarılı bir şekilde yol alabiliyor. Bir önemli detay daha, aracın rigidliği bir önceki Subaru Forester'a göre yüzde on artırılmış. Bu da tabii daha az esneme anlamına geliyor. Özellikle arazi sürüşlerinde daha güvenli, daha çıtırtısız ve daha rafine bir sürüş anlamına geliyor. Burada bakın sadece profilden değil cepheden de görebildiğiniz şekilde açı özelliklerini verebiliyor arazide. Bunu sürüş özelliklerine göre değiştirebiliyorsunuz ve görebiliyorsunuz aracın o anki açı durumunu. Güvenlik donanımları da tam. Forester'da yer alan bu isight sistemi bir önceki versiyonuna göre diyelim daha geniş bir açıyla tarayabiliyor ve aracın etrafında oluşabilecek tehlikeleri size haber verdiği gibi önlemini de alabiliyor. Bu arada bakın sürüş istatistiklerinden bakım tuşuna bastım. Bunlar hep dijital tuşlarla gerçekleşiyor. Fizikiler burada, hatta işte ses artırma vesaire işlerini hem buradan hem de direksiyonun üstündeki bayağı bir dolu direksiyonun üzerinden yapabiliyorsunuz. Şu an bakın doksan kilometredeyim. Tam gaz yapacağım. Kuzey Marmara'dayız. yüz elli yüz altmışa kadar çıkabiliriz. Evet, tam gaz.
Evet, yüz altmış yeterli bizim için. Neden? Çünkü hız toleransı ve gösterge hatasıyla arkadaşlar hız limitlerinde kalmış oluyoruz. Fazlası zaten ki bana göre bu bile fazla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ses konusunda bilgi alabilirsiniz. Hem motor hem şanzıman konusunda alabileceğiniz en fazla ses açıkçası bu. Hem de yol gürültüsü olarak diyebilirim ve rüzgar gürültüsü olarak da. Umarım videomuzda beğenmişsinizdir. Söylemeden Olmaz serimizde aynen devam edecek. O nedenle kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.